Evet hocam, çok güzel. Kadıların ve mahkemelerin aslında çok farklı, çok çeşitli ve çok kapsamlı bir görev alanının olduğunu görmüş oluyoruz. Geçen programda bir şeyden bahsettiniz. Oraya bağlamak istiyorum bu mahkeme ve kadıları. Osmanlı'da Hristiyanların, Yahudilerin dilerlerse kendi dinlerine göre, aile hukuku alanında özellikle, yanlış hatırlamıyorsam öyle dedim, dilerlerse Osmanlı mahkemelerine başvurabilecekleri konusunda bir serbestlik var. Tam bilmiyorum ama sanki şöyle bir şey de hatırlıyorum. Belki Murat Hocam burada destek olur. Bazı yerlerde dönem dönem mezhepsel farklılıkları da gözeterek o yörenin müntesibi olduğu mezhebe göre kadıların atandığını da okuyoruz.
Tabii, doğru.
Mesela Şafiilerin çoğunlukta olduğu bir bölgeye Şafii kadı vesaire. Ama asıl sorum şu. Peki bu şer'i sicillerinden bahsetmişken mutlaka bir vakıf olmuşsunuzdur. Gayrimüslimlerin başvuru oranına baktığımız zaman daha çok hangi mahkemelere başvurmuşlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir defa aile hukuku dışında, ticaret hukukunda, borçlar hukukunda, diğer hukukun diğer alanlarında Müslüman olsun, gayrimüslim olsun normal mahkeme Osmanlı mahkemesidir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İslam'ın ilk dönemlerinden itibaren var olan bir uygulama var. İslam devletleri Hristiyanlara aile hukuku alanında özellikle İslam mahkemesine gelmek konusunda bir zorlama yapmamıştır.
Yapmamış.
Niye özellikle aile hukukunu zikrediyorum?
Hı
Çünkü gerek Hristiyanlıkta gerek Yahudilikte aile hukuku dinin temel prensipleriyle daha hukukun diğer alanlarına nispetle daha sıkı bir alaka içerisindedir.
hı.
Mesela Yahudilikte de sinagogda nikah kıyılır. Efendim mabedin kırılışını, yıkılışını sembolize eden bir kadeh yere atılır, parçalanır, çiğnenir.
Hı hı.
Kilisede nikah, kilisenin 7, Katolik kilisesinin özellikle 7 sakrament kutsal ayininden birisidir. Bir rahibin kıymadığı nikah nikah sayılmaz kilise hukukunda. Yani yabancı bir insan, ruhban olmayan, ruhbandan olmayan bir insan aynı şeyi, usulü uygulasa bile nikah geçerli olmaz. Bu sebeple hem İslam tarihinde hem de Osmanlı tarihinde gayrimüslimlere bu aile hukuku alanında, kısmen miras hukuku alanında dilerlerse kendi cemaat mahkemelerine, dilerlerse Osmanlı mahkemesine gelme imkanı tanınmıştır.
Hı hı. Evet.
Bundan Hristiyan din adamları ve Yahudi hahamları hiç hoşlanmamışlardır. İki sebeple hiç hoşlanmamışlardır.
Bir defa şunu söyleyeyim, Osmanlı bunu Hristiyanları illa Osmanlı mahkemesine gelmek için asla zorlamamıştır. Mecbur tutmamıştır. Seçim imkanı tanımıştır.
Evet.
Niye istememişlerdir? İki sebep istememişlerdir. Bir, kendi cemaatler üzerindeki otoriteleri zayıflamaktadır. Yani Osmanlı mahkemesine gelmesi, bir İslam mahkemesine gelmesi onların otoritesini zayıflatmaktadır. Bir. İkincisi, dini otoritelerin, yani hahambaşılığın ve patrikliklerin mahkemelerden aldıkları yüksek bir harç var.
Hı hı.
Ciddi bir gelir kaybı var.
Evet.
Bundan da mahrum olmak istemiyorlar. En çok endişe ettikleri nokta da Hristiyanlar özellikle Osmanlı mahkemelerine gidip gelerek Müslümanlarla irtibat içerisinde olmaları onları İslam'a karşı daha bilgi sahibi olmalarını ve daha müsait yaklaşmalarını sağlamaktadır. Ve ihtida hareketleri vardır. Bu gidip gelmelerin yol açtığı etkiler sebebiyle.
Evet.
Bunu da istemiyorlar. Ve tarih boyunca Osmanlı padişahlarından şunu talep ettiler. Hristiyanların Osmanlı mahkemesine gelmesini yasaklansın diye.
Yasaklayın.
Fakat bu yasaklanmadı.
<laughs>
Şimdi burada iki sebeple Osmanlı mahkemesini tercih etmişlerdir. Bir, İslam hukukunun özellikle kadınlara yönelik müsait hükümleri var. Kilise hukukuna ve Yahudi hukukuna göre.
Hı hı.
Bu bakımdan Osmanlı mahkemesini tercih etmişlerdir. Yani mesela bir Hristiyan kendi geleneğine uygun evlenecekse, kilisede evlendiği zaman bazı bölgelerde özellikle erkeğe drahoma ödemesi söz konusudur.
Kadının ödemesi.
Kadının ödemesi ve ailesinin ödemesi söz konusudur.
Evet.
Osmanlı mahkemesine geldiği zaman herhangi bir drahoma ödemesi gerekmediği gibi koca mehir ödemek borcu altına girmektedir. Yani avantajlıdır.
Hı hı.
Miras konusunda özellikle Yahudi hukukunda kadınların İslam hukuku daha lehte hükümler içermektedir. Yahudi hukuku daha aleyhte hükümler içermektedir.
Hı hı.
Bir de şunu söylemek gerekir. Osmanlı'da da Yıldırım Beyazıt'tan itibaren mahkemelerde yapılan işler karşılığında bir harç alınmaktadır. Fakat bu harç miktarı Osmanlılar'da çok düşüktür. Yani bir örnek vermek gerekirse, yani 17. yüzyılda mahkemeye gelen bir insan evlendiği zaman 25 akçe nikah harcı ödemektedir. Aynı kimse kiliseye gittiği zaman birinci nikah ise 80 akçe ödemektedir.
Evet.
80 akçe. İkinci defa evlendiği zaman, yani Ortodokslarda bu mümkündür.
Mümkün.
Katoliklerde karısı ölmüşse bu mümkündür.
Hı hı.
İkinci defa evlendiği zaman bu harç miktarı 160'tır. Zaten en fazla 3 defa hayatında nikah geçirebilir. Üçüncü defa evlendiği zaman 240'tır. Osmanlı mahkemesine geldiği zaman her zaman ödeyeceği miktar 25 akçedir.
Aynı.
Hiç değişmiyor.
Evet.
Bu sebeple bu kadı defterlerinde, kadı sicillerinde gerçekten çok sayıda nikah kayıtları vardır.
Daha avantajlı, evet.
Nikah ve boşanma kayıtları vardır gayrimüslimleri ilgilendiren.
Hmm. İlginç. Demek ki
Şimdi mezhep konusuna